Çok güzel bir kaset yaptın gerçekten. Türküleri yüreğinde harmanlayarak dostlarına sundun.
Teşekkür ediyorum.
Bu gece sizi dinlemek benim için çok önemliydi. Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel sohbeti ve müzik ziyafetini yaşattığınız için, türkülerle buluşturduğunuz için. Çok zamanınızı almayacağım. Sizi öpüyorum, saygılarımı iletiyorum.
Parantez aç. Biz de sana saygılarımızı gönderiyoruz ama madem o kadar yani çok güzel geliyorsa hele şu mi?
Evet.
Böyle kısa. Nodamani nake.
Tora sevajı esto kotiye kode Çitil ve dali Zof kotam evi Lezon sevgeri Kutiya şemne geri Üstüne koke Üstüne koke Direk
Astarı keri fıstını hoke fıstını hoke Direga zerimi
Şemga çevereme Sela zere çemen Akla zere çemen.
çeveremi sıla zere çeme sıla zere çeme.
Çok sağ ol sevgili Kibar. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Kibarcığım.
Zamanımız son bir dakikamız var.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Allah'a ısmarladık diyeceğiz. Çünkü kapatmak zorundayız.
Sizi öpüyorum, çok teşekkür ediyorum.
Çok özür dilerim.
Saygılar, sağ olun. Çok teşekkürler.
Hocaya buradan sevgiler.
Yalnız Kibar, çok kısa bir şey soracağım. Albüme başladın mı?
Öpüyorum sizi, kolay gelsin. İyi akşamlar.
Kibar, bitiyor mu albüm?
Albüm bitiyor. Bitiyor. Bitiyor.
Sağ olun.
Evet, bitiyor. İyi.
Nereden çıkarıyor? Çıkıyor mu albüm?
Çıkıyor yakında. Ben geçenlerde yanındaydım.
Evet, yakında. Tarih vermeyeyim ama çok az kaldı.
Yakında çıkıyor. Evet.
Firman belli mi? Firma belli mi? Bir şey <laughs> belirteceğim de. Evet, belliyse.
Şimdi Veli abi de firma açmış da.
Yok, firma.
Bak şimdi ben buradan, tabii buradan özellikle Mehmet Hocam Firmatek'e selam yolluyorum.
Öyle mi? Aa, onu öğrendiğim çok iyi oldu.
Gündem, tabii gündem, evet.
Evet, 30 saniyemiz var, kesilecek.
Firmayı daha belirlemedik, çok iyi.
Evet.
Evet.
Tamam, bekliyoruz sizleri. Bu arada tüm Yol TV ailesine teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun
Sağ ol.
Hıdır Kutan'a teşekkür ediyorum.
Veli abicim. Öpüyorum sizi, sonra görüşürüz.
İyi günler. Sağ ol.
Yaşar kardeşime teşekkür ediyorum. Değerli dostuma teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol, teşekkürler. Saadetciğim hoş geldin. Teşekkür ederiz tekrar. Çok kısa hemen çünkü çok hemen kapatmak zorundayım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Beni bugün konuk ettiğiniz için hepinize, Yol TV'ye hepinize selam.
Cemal Bey'e teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Konuklara teşekkür ediyoruz.
Çiçek ablama teşekkürler ayrıca.
Artık gelecek haftaya görüşmek adına hoşça kalın diyorum ama bizde kalın diyorum. Sponsorları da bekliyoruz. Alasmadık.
Bir telefon kadar yakınız sizlere bırak.
Kervan Düğün Salonu ve Saç Otomobil Türkü Şelalesi'ni sundu.